Merhabalar arkadaşlar. Bu da ikinci videom çektiğim. Az önce bahsettiğim gibi maalesef canlı yayınım telefon çok ısındığı için tabii biraz öğlen sıcağında buradayız. Yayın kapandı. O yüzden artık mitoloji kısmını geçiyorum. Dediğim gibi web sitem ladenbaygın.net sitemde burada az önce bahsettiğim mitolojilerin detaylı bilgisini bulabilirsiniz. Tam şu anda yay dolunayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve sembolik olarak ben de yayın yöneticisi olan Jüpiter'in mitolojik karşılığı Zeus'un altarındayım. Bu bölge Zeus'un Truva Savaşı'nı Hera ile birlikte yönettiği ve burada aslında birlikte aşk yaşadıkları da rivayet ediliyor. O yüzden buraya geldim bu canlı yayını yapabilmek için ama canlı yayın kesildi. Şimdi hızlıca bu dolunay etkilerinden size bahsetmek istiyorum bu kadim ağacın altında. Şimdi arkadaşlar 23 derece Yay burcunda bir dolunay gerçekleşmekte şu anda. Bu ayın derecesine gelmeden önce birkaç farklı noktaya değinmek istiyorum. Öncelikle dikkatimi çeken konulardan bir tanesi karma asteroidinin, biz karma astrologlar için oldukça önemli bir göstergedir. Karma asteroidi dolunay anında Güney Ay düğümüyle tam kavuşum halinde. Şimdi bu iki hafta içerisinde karşımıza çıkan olaylar, konular ve kişilerin karmik bir takım tamamlanmalar üzerine olabileceği hususunu bir kere göz önünde bulundurmamız gerekmekte. Şimdi burada yine dolunay haritası anında benim dikkatimi çeken diğer unsurlardan biri çok fazla 36'lık açının kendini gösteriyor olması. Örneğin bir Şiron Mars kavuşumumuz var. Bu zaten Koç burcunda işte kazalar, sakatlıklar, incinmeler, beden sağlığını etkileyecek ani durumları işaret edebilecek bir konu. Bu kavuşum Kuzey Ay düğümüyle, Venüs'le, Uranüs'le tam kavuşumda olan Pallas'a bir 36'lık yapıyor. Yani zaten Boğa burcunda da şu an itibariyle bir stelyum. Stelyum ne demek? İşte gezegen toplaşması demek. Gezegenlerin kavuşması demek. Şimdi bu Şiron Mars kavuşumu Pallas'a 36'lık yapıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yanlış geliştirebileceğimiz bir takım stratejiler sonucunda Aldanmalar yaşayabileceğimiz konusunda bizleri uyarmakta. Keza Plüton'da Eris'i karelerken, Eris yine bu bölgeyle ilgili önemli bir mitolojik karakter. Eris yazımı okuyun. İda Dağı'nda gerçekleşen güzellik yarışmasında ortalığı karıştırıp Truva Savaşı'nın çıkmasına sebep olan nifak tanrıçasıdır Eris. Plüton Eris'i kareliyor ve Vesta'ya 36'lık yapıyor. Ne demek bu? Yanlış geliştirdiğimiz, Pallas'tan da bahsetmiştik. Yanlış geliştirdiğimiz stratejiler sonucunda doğru olmayan kişilere ya da doğru olmayan kararlara, olaylara fedakarlıklarda bulunup Şiron Mars kavuşumu canımızı yakabiliriz. Aldanabiliriz. Özellikle önümüzdeki 2 hafta süresince lütfen bu başlıklara dikkat edelim arkadaşlar. Tabii Boğa'daki bu stelyum yine maddi konularda gaza gelinip alınan yanlış kararlar sonucunda kayıplar yaşayabileceğimiz riskine karşı bizi arkadaşlar uyarıyor. Keza Dolunay Neptün'e kare yapıyor. Şimdi bu da sıkıntılı bir durum. Neptün zaten belirsizliktir. Neptün zaten aldanmalardır, aldatmalardır. Yani bu dönem yeni bir şeylere başlamak, yeni kararlar almak için pek de uygun bir dönem değil maalesef. Merkür Alcyone dediğimiz Pleiades'in, yani o 26 derece itibariyle 27 derece pardon Boğa itibariyle başlayan 0 derece ikizleri içine alan bir bölgedir bu. 7 kız kardeşler, 7 kandilli Süreyya, 7 günah hep bahsederim yazılarımda ve çekimlerimde. Şimdi Pleiades hattının son yıldızı bu Alcyone. Bunlar kim işte? Merope, Elektra, Sterope, Seleno, Maya, Taygete ve Alcyone. Bunlar 7 kız kardeşler. Türk mitolojisinden Mayalara, Mısır'a birçok farklı kültürde bu işte 7 yıldızın tamgaları, işaretleri, bunları görebiliriz. Şimdi bu bölge neyle alakalıydı? Sapkınlık, eşcinsellik, ensest ilişkiler, Trans bireylerimizle alakalı konular mevzu olabilir. Merkür'le kavuşuyor Alcyone, 0 derece ikizlere girdi. Biraz daha güçlenecek artık Merkür ama 0 derece Merkür'de bakın iflaslar, ticari kayıplar, ticari sonlanmalarla bağlantılı bir bölgedir. Dikkat, dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca tatlılardan zehirlenmeler, tatlı zehirlenmeleri haricinde alkol zehirlenmeleri, uyuşturucu zehirlenmeleri, kullanılan depresyon ilaçlarından görülebilecek zararlar, alerjiler, bakın bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu Neptün karesine dikkat etmemiz gerekiyor. Taciz, tecavüz konuları biliyorum, yine çok da iç açıcı şeylerden bahsetmiyorum. Tabii çoğu kişi artık ufak ufak gezmelere başladı. Denize girmek istiyoruz ki harika bir şey gerçekten. Harika bir topraklanma şekli denize girmek. Ama deniz kazalarına, işte denizde işte bir şey tarafından ısırılmak olabilir. Deniz kestanesi batabilir. Yani tatilde tadınızı kaçıracak ekstrem hareketlerden uzak durun. Bastığınız yerlere dikkat edin. Bunlar da birazcık bu önümüzdeki 2 hafta içerisindeki riskler dahilinde. Ne için uygun olabilir bu süreç? Ruhsal ve spiritüel çalışmalar, astrolojik çalışmalar, bu alanlarda derinleşmek isteyebilirsiniz. Yine de Neptün karesini göz önünde bulundurup, yani ben bir işte spiritüel çalışma yapacağım, şunu yapayım, bunu yapayım. Çok da bilmeden, etmeden yaptığınız bazı çalışmalar günün sonunda yine yani kaş yapayım derken göz çıkartma riski olabilir. O yüzden dikkat edin bu konulara da arkadaşlar. Yani daha böyle sağlıklı, içimize dönerek, efendime söyleyeyim benim yaptığım gibi mesela böyle güzel, esinlendirici, enerjisi yüksek yerleri ziyaret ederek bu süreci geçirebiliriz arkadaşlar. Bu dolunay dünyamıza yakın da bir dolunay olmasından ötürü etkileri biraz daha yoğun hissedilecektir. Zaten Neptün şu an Algoloid bölgeye de kare yapıyor. Temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Ama biliyorsunuz yani bir şekilde her sene 12 tane yeni ay, 12 tane dolunay oluyor. Bu verdiğimiz uyarıları göz önünde bulunduracak şekilde hareket ettiğiniz zaman bir sıkıntı olmayacaktır. Yazın güzel keyfini çıkarın. Yine diyorum Haziran ayının keyfini çıkarın. Biraz önümüzdeki aylar, özellikle sonbahar biraz daha sert etkiler taşıyabilir. Herkese bu güzel ortamdan, Kaz Dağları'ndan sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.